Merhaba, Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajların röportaj arkası serisiyle yine karşınızdayım. Yine birbirinden ilginç, yine birbirinden çarpıcı röportajlar yaptığımız röportajların yorumlamasını yapacağım ben de. Hazır mısınız? Çok fazla giriş konuşmasını uzatmak istemiyorum çünkü ilginç ve çarpıcı vatandaşlar sizi bekliyor. Muhtemelen Sen Ne Dersin kanalında izlediniz ama bir de benim yorumumla izlersiniz. bir, iki, üç ya da sinema diliyle anlatayım. üç, iki, bir başlıyoruz.
Ne diyeyim oğlum, bıktık artık zamlardan.
Nasıl görünüyor senin tarafından?
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Çok mu kötü?
Çok kötü, evet.
Nasıl düzelecek peki teyze? Nasıl düzelir ya da?
Bilmiyorum, Allah, ya, Allah yardımcımız olsun.
Ablacım gariban, teyzecim gariban. Görüyorsunuz değil mi? Umudu yok. Allah yardımcımız olsun. Gariban insanın tek bir umudu var, tek bir çıkış yolu var. Allah'a sığınmak, yaratıcıya sığınmak. O inanıyorlar ve inandıkları Allah'tan medet umuyorlar. Ama biz düşünenler, sorgulayanlar biliyoruz ki Yüce Rabbimiz alemleri yaratan, var eden bir mutlak güç varsa karışmıyor. Emin olun karışmıyor. Düşünün ya koskocaman evren. Alemleri var eden mutlak bir kudret olduğunu düşünüyorsunuz, inanıyorsunuz Allah'a ve ondan medet umuyorsunuz ama şunu düşünemiyorsunuz. Ya evrende insanlar toz zerresi bile değil, o kadar küçüğüz ki ve biz medet umuyoruz. Gelsin Türkiye'de yaşayan, yaşayan şu insanlara yardım etsin. Yüce Rabbim yardım etsin. Peki ediyor mu? Bugüne kadar etti mi? Ya da dünyanın herhangi bir köşesinde zor durumda olan insanlara yardım ediyor mu? Ediyordur ya, ediyordur. Ama bekliyorlar. Allah'tan bekliyor ablamız, teyzemiz. İktidardan bir şey bekliyor mu?
Allah'ın yardımıyla mı?
Bilemem. Yok. Seçimlerde belli olur ne olacağı.
Memnun musunuz peki bu iktidardan?
Hiç değilim, hiç değilim.
Abla aslında söylemiş arada. Ben yorumumu <laughs> biraz erken yaptım. Allah'tan değil diyor. Seçimlerde her şey belli olacak. Canına tak etmiş, canına tak etmiş ablamızın. Hiç umutlu değil.
Hiç değilim. A'dan Z'ye kadar memnun değilim.
Abi ha hangisini söyleyeyim hangisini söylemeyeyim?
Yüzde kırk altı. Vallahi istediğini söyle abi.
He?
Sen hangisini istiyorsan söyle.
İstediğim misin? Vallahi hangisine baksan hepsi aynı.
Zamla nasıl anlamadım.
Yani şimdi geçen bir televizyon programı seyrediyorum. Adam diyor ki devlet memuruna, emeklisine, çalışanına zam veriyor. Öbür tarafta e, esnaf veya ticaret, ticaret, ticaret yapan adam o da aynı ürüne zam yapıyor.
Gerçek olan ne peki abicim?
Yani ben bu zamı bundan geri alayım.
Arkadaşımız, abimiz şikayet ediyor, durumdan şikayet ediyor ama birazdan iktidarı eleştirmek eleştiriyor fakat eleştirmek istemiyor. Böyle iki arada bir derede kafası karışık hani diyoruz ya, vatandaşın kafası karışık. Aha işte bu vatandaş da bunun en somut örneği.
Yani ortada bir üç kağıt var. Tamam mı? Herkes herkese yapıştırmaya çalışıyor.
Bunu kim düzeltecek, kim denetleyecek, neden yap- yaptırıyorlar bu üç kağıdı?
Bu artık cığırından çıktı. Bu cığırından çıktı. İnsanın şurası düzeltecek.
Siz fırsatçılar diyorsunuz ama o marketlerin çoğu iktidara yakın, onu diyorum.
Dediğiniz marketler iktidara yakın. Peki ben de şunu soruyorum. İktidara yakın olmayıp da ucuz alabileceğiniz marketler kimler? Bak gördün mü?
Abi var mı? Var mı ki?
Demek ki buradan hükümet, buradan tek hükümeti suçlayamayız yani.
Ay kim var anlamadım.
Hadi hadi ben bak biz tamam doğrusu biz AK Partiliyiz. Tamam bunlar iktidara yakın olduğu için pahalı satıyor. Sizin dediğiniz ucuzları varsa ona bir gidelim.
Tamam gidelim. Peki bütün marketçiler, bütün o büyük marketlerin hepsi neden AK Partili? Birazdan Tarık söyleyecek. Neden AK Partili? Vatandaşlar AK Partili ama kime şikayet edelim? Peki suçlusu kim? Hakikaten ya, madem iktidarın, hükümetin, Erdoğan'ın suçu yok, kimin kabahati, kim suçlusu? Evet, birazdan arka tarafta duran bir beyefendi var. Gurbetçiymiş kendisi, bombayı patlatacak. Suçlunun kim olduğunu anlatacak birazdan.
Varsa bu, buyurun bir gidelim.
Abicim yok ki işte çoğu market.
Ama yok.
Abi bütün marketler iktidara yakın diyoruz zaten.
O zaman hepsi onlarda mı?
Zaten asıl soru şu, bütün marketler nasıl, neden hep iktidara yakın?
Evet, neden iktidara yakın? Hı? Marketleri suçluyorsunuz. Marketler fiyatları artırıyor. Piyasayı onlar yükseltiyor. Ama bütün market sahipleri, o büyük büyük marketler var ya, anlı şanlı, hepsi iktidara yakın. İktidarı destekliyorlar. Bunları kim denetleyecek? Hı? Birilerinin denetlemesi lazım, öyle değil mi? Ha, vatandaş bilinçli olsa gidip alışveriş yapmasınlar, protesto etsinler, boykot etsinler. E, o da yoksa bu vatandaşın hakkını kim savunacak? İşte bütün mesele, bütün soru bu. Buna cevap aradım, cevap bulduğumuz zaman belki de birçok şey anlayacağız ama soru soran yok bizden başka. Biz de sorunca kötü oluyoruz nedense.
Peki yüzde yüzü mü böyledir? Ben diyorum ki o yüzde birini ben ben diyorum ki o yüzde biri yani iktidara yakın olmayan
Bir de niye marketin siyasetle işi oluyor bir de öyle bir durum var. Neden yani? Kardeşim işini yap yani. O da ayrı bir problem.
Özür dilerim. Ben A B D tanrısı.
O da ayrı bir soru yani.
iktidara yakın olmayan yüzde biri de mi yok yani?
Maalesef bu ülkeyi batıran solculardır, sağcılar değil. Ben Ardahanlıyım. Bak ben Arda solcular.
Solculardır.
Bak ben Ardahanlıyım.
Anladım abi.
Özür dilerim.
Kimmiş su- <laughs> suçlusu bu gidişatın? Solcular. Ulan her şeyden de suçlusunuz var ya solcular. Ah siz Atatürkçüler, C H P'liler, solcular, hepiniz, hepiniz bu ülkenin bu halde olmasının tek sorumlusu, sorumlusu sizsiniz solcular. Bakın ne diyor arkadaşımız? Hı? Solcular suçlu. Neden suçlu? Peki ülkeyi kim yönetiyor? Hı? Kim yönetiyor? Solcular mı yönetiyor?
Doğruyu söyleyeyim. Şu anda Ardahan'da hayvancılık yapan
Burası Bursa yirmi beş liraya şeftali.
Solcular ne zaman yönetmiş abi ülkeyi anlamadık ki.
herkes zengin. Bak burada köyler var ya, bak köyler var ya, köylerin hepsi zengin.
Solcular ülkeyi ne zaman yönetti bana söylesene abi.
Özür dilerim, şu anda bir, memur, bir memurun aylık kaç lira şu anda?
Vallahi billahi.
Hayır.
Hayır hayır özür dilerim.
Bak.
Bir, bir, bir memurun şu anda aylık kaç lira? Karı koca çalışan otuz bin lira alıyor.
Yok memur diyor. Memur.
Türkiye cennet gibi. Ben Avrupa'da yaşadım, kusura bakmayın.
Bu adam
Sen gurbetçi misin abi?
Avrupa'da bir litre yağ, evet bir litre yağ beş euro, kusura bakmayın.
otuz sene orada yaşadı.
Atmayın, atmayın olmuyor.
Solcular nasıl batırmış abi?
Salla, sal, sal. Ben, ben, ben iyi biliyorum.
Abi konudan konuya atlama. Bir, bir yerinde kalayalım ya.
Ben, ben, ben iyi biliyorum.
Abi biliyor ya. Sen kimsin Tarık ya? Ya ben kimim? Biz bir şey bilmiyoruz. Abi biliyor. Suçlusu solcular. Almanya'da ne kadarmış Avrupa'da bir litre yağ? Hı? Onu söylüyor. Peki Türkiye'de ne kadar?
Ve anlatıyoruz da yalan talavereyle olmuyor.
Gurbetçi abim. Gurbet abi gur, gurbetçi abim.
Gerçekleri görmemiz lazım. Ben devamlı köyleri geziyorum.
Bak bir şey soruyorum.
Baba ben de, bak ben dedim beş lira, beş euro.
Bir konuda kalalım. Sonra yavaş yavaş geçiş yaparız.
Bir tamam. Ama tamam da karalama niye abim?
Efendim?
Hep ben ben görüyorum. Her gün burada geziyorum. Bu, bu bunlar AK Parti'ye mi ait?
Abi
Maalesef bunlar AK Parti'ye mi ait? Karşı AK Parti'ye mi ait?
yalan mı?
Yalan abi, yalan. Yalan yalan abi.
Yalan mı?
Ben özür dilerim. Hakkınızı helal edin.
Nasıl yani?
Çünkü hep demek baba iyi bir şey değil. Hepimiz öleceğiz.
Abi bir konu konudan bir devam edelim mi ya?
Baba özür dilerim ama tamam da baba bir dakika. Bak özür dilerim baba.
Sen bir şey söyledin, oradan devam edelim abicim.
Karalamak çok güzel bir şey baba. Karalamak çok güzel.
Abi bak ben az önce an- açıkladım.
Ama bu dünyanın
Ya karalama yok. Bak bir şey söyledi. Tarık bir şey soracak. Asla konuşturmuyor, cevap vermiyor. Bak bir şey söyledi. Solcularda dedi bütün kabahat. Tamam, kendi görüşüdür ama neden? Tarık soracak, cevap vermiyor. Makine gibi tıkı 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 tıkı. İşte karalama, kim karalıyor? Ya gerçekleri söylemek niye karalama olsun ya? Soruyoruz arkadaşım. Karalama niye olsun? Neden karalama olsun soru sormak? İftira mı? Yalan mı? Bütün marketçiler, bütün tamamı neredeyse o büyük marketler var ya, isimlerini sizler biliyorsunuz. Neden hepsi iktidar yanlısı ve AK Parti döneminde palazlandılar? Biliyor muydunuz bu marketleri, BİM'leri, şunları bunları falan biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Yoktu. Bunlar AK Parti döneminde büyüdüler, büyüdüler, büyüdüler ve büyümeye devam ediyorlar. Ve bunları suçluyor AK Parti, Erdoğan. Ama hepsi AK Partili. Çok ilginç bir tezat değil mi? Bu ne yaman çelişkidir öyle değil mi?
abim ne dedi devam abim ne diyor? Bu bu marketler hep AK Parti'nin mi?
E o zaman abi de marketleri mi karalıyor? Böyle bir şey yok yani.
AK Parti'nin değil ki onlar.
Abi soru gurbetçi abi.
Özür dilerim.
Bak şimdi. Sen ilk önce ne dedin?
Abi ben, ben fazla şey sevmiyorum.
Dedin ki bu ülkeyi bu hale solcular getirdi dedin.
Ben öyle derim. Sen öyle marketler komple derken açıklamama gerek yok.
Tamam. Şimdi bunun açıklamanı rica ediyorum.
Her gün her gün karalama kampanyası.
Nasıl yani? Abi çok açık söylüyorum.
Bak ben
Karalama kampanyası yapıyoruz ya biz. Biz ya biz çok kötüyüz ya. Çok berbatız, berbat kötüyüz biz ya. Karalıyoruz. Erdoğan'ı karalıyoruz, AK Parti'yi karalıyoruz. Neden? Neden? Çünkü biz kötüyüz de ondan. Onlar doğru. Karalıyoruz. Solcular suçlu. Tarık soruyor. Neden diyor. Açıklar mısın? Karalıyorsunuz diyor. Ama neden kardeşim açık, açıkla. Neden suçlular? Ülkeyi kim yönetiyor? Suçlular mı yönetiyor? Sol suçlular dedim. Solcular mı yönetiyor? Kim yönetiyor?
Ardahanlıyım baba. Ben Ardahanlıyım.
Nasıl yani? Ben mi zamları yapıyorum?
Ben Ardahan. Ben bak köyler şu anda
Zamları ben mi yapıyorum
Anladık abicim, Ardahanlısın. Ardahanlı olup olmaman önemli değil. İstersen nereli olursan ol. Eğer gerçekleri görmüyorsan istersen Marslı ol, Satürnlü, Jüpiterli ol ya da Siriuslu ol.
İnsan ol, gerçekleri gör. Görebiliyor musun? Görmüyorsun. Böyle bakıyorsun çünkü. Çünkü işine gelmiyor gerçekleri duymak.
Zamları ben mi yapıyorum abi?
Bak şöyle, şu anda zammam yok abi, ne zamı ya?
Bak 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 bizde de sıkıntı var.
Ben dün İstanbul'dan geldim.
Ha?
Otobüsler kitlem kit dolu.
Şimdi bak bak bak.
Nasıl?
Otobüsler var ya. Buradan İstanbul'a gitmek yüz elli lira. Otobüsler komple dolu.
Ya dolu olacak tabii, adamlar yürüyerek mi gelsinler İstanbul'dan Bursa'ya ya? Yürüyerek mi gelsinler ya da Körfez'i yüzerek mi geçsinler? Demişti ya Devlet Bahçeli, Çanakkale Köprüsü'nün, Köprüsü'nden Çanakkale'ye yapılan o köprü var ya, on sekiz Mart Köprüsü. Geçmeyen istiyorsa yüzsün. Bunu mu istiyorlar anlamadım ya. Adam diyor ki dolu, e dolu olacak tabii, ne yapsın adam İstanbul'dan Bursa'ya gelecek ya. Uçsun mu? Uçabiliyor mu? Yüzebiliyor mu? Yürüyerek mi gelsinler? Nasıl bir zihniyet, nasıl bir mantıktır arkadaş ya?
yüz elli lira.
Nereye gitsen bak, alışveriş merkezlerine bak.
Nasıl zam yok? Zam nasıl yok?
Nasıl zam var? Öbürleri her, her şeye senin aylığına kaç lira zam oldu? Onları niye söylemiyorsunuz?
He söylüyorum, onun kaşıkla verdiğini kepçeyle geri alıyor.
Ya.
O ne olacak?
Ya genç adam soruyor. Kaşıkla verdiğini hop kepçeyle alıyor. O ne olacak abi? Ha? Bak bakayım ne yapıyor, nasıl bir tepki veriyor arkadaş.
O geri alma olayı var ya. O geri alma olayı benimle senin yaptığın olay.
He.
He?
Kaç yaşında bu hayattan bıktınız, biz on yedi yaşında bu hayattan bıktık.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi?
Senin bıkman hikaye.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi?
Senin bıkman hikaye.
Ben sana bir
Senin annen var.
Bak hiçbir
Bak beni dinle.
Az önce bu sakallı arkadaş şikayet ediyordu durumdan. Şimdi birden AK Partili AK Parti'yi savunur duruma geldi. AK Partili olabilir. Ya arkadaş eğer durum kötüyse çıkın deyin ki delikanlı gibi, aslanlar gibi deyin kötü be. Erdoğan bu işi beceremedi be. Olmadı deyin ya, bir kabul edin ya. Ondan sonra ne diyeceğinizi biliyoruz. İşte Erdoğan'dan başka yönetecek insan mı var? Evet, Erdoğan'dan başka yönetecek insan yok size göre. Ama var. Bu ülkede Erdoğan'ı cebinden çıkaracak o kadar insan var ki. Ama önleri açılmıyor, önleri açılmıyor. Muhalefet için de geçerli bu. C H P için de geçerli, AK Parti için de geçerli.
ülkesinden gitmek istemez hiçbir hiçbir koşulda ha.
Bak beni dinle, beni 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 dinle. Sen bak bak sen beni dinle.
Hani bir şey varsa gitmek istiyoruzdur. Artık bak okulumu okumam lazım.
O zaman çıkarsın sokağa, istediğini yaparsın.
Bak ben işe giriyorum. Bayramdan sonra çalışacağım ben. Devam edeceğim çalışmaya.
Sen yanlış konuşuyorsun.
Kasapta çalışacağım, sanayiye geç.
Ben annem babamın köpeği olmak zorunda değilim dediğin zaman aynı.
Yok. Yok ondan bahsetmiyorum. Annem
Bir de gençler için diyorlar çalışmayı sevmiyor, çalışmak istemiyor. O yüzden Suriyelileri çalıyorlar işe. Gencecik çocuk pırıl pırıl. Ne diyor? Çalışacağım diyor, çalışıyorum diyor ya. Aileme yük olmak istemiyorum diyor. Çalışacak. Aslında okula gitmesi gerekiyor. Bilmiyorum okula gidiyor mu, gitmiyor mu ya da gitti mi, gidemedi mi? Belki bir gün kafasına dank edecek. Ah gençken keşke okuyabilseydim diyecek. Ya da okuma imkanı mı yok? Nedir? Maddi durumları da kötü olabilir. Her şey olabilir. Ön yargıyla yaklaşmamak lazım.
babamın parasına muhtaç kalmak zorunda değilim. Zaten kadında para yok. Bir kişi bakıyor bizim eve, haberin olsun. İki kişi çalışmıyor bizde.
Gençsin, yirmi sene sonra seninle görüşelim. Avrupa bitti. Biz parlıyoruz biz.
<laughs> Ay, yürü be! Avrupa bitti. Kim parlıyormuş? Biz parlıyormuş. Nasıl parlıyormuşuz abi biz? Pırıl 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 cıvıl cıvıl parlıyoruz. Avrupa bitti. Zaten Amerika bitmişti. Kim parlıyormuş? Biz. Parlayalım ya. Yemin ederim gözü olanın gözü çıksın, Allah belasını versin. Keşke parlasak. Keşke Almanya gibi, Amerika gibi, İngiltere, Fransa gibi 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 olsak. Ama kendimizi kandırmayalım ya. Kandırmayalım be abicim. Bakar mısınız? Post bıyıklı, pala bıyıklı bizim sokaktaki adamın tiplemesine benziyor ama işte böyle.
Yok.
Anlatsana, nasıl bitti? Nasıl bitti?
Abi biraz şey takip edin yani bak siz sosyal yani siz farklı bakış açıları falan.
Avrupa nasıl bitti be, anlatsana.
Bitiyor abi yirmi sene sonra bitiyor abi.
Anlat abi, anlat.
Bitti abi bitti.
O yirmi sene sonra bitiyormuş. Az önce dedi ki bitti bitti dedi. Şimdi yirmi sene sonra. Yani yirmi yıl sonra bekleyeceğiz. Avrupa bitecek. Ondan sonra biz parlayacağız. Biz pırıl pırıl olacağız. Olacağız inşallah. Sabır sabır olacağız. yirmi sene ya. Nedir ki yirmi sene?
Bitti. Bak şimdi bu sene üşüyecek. Almanya donacak bu sene. Ruslara bağlı.
Mesela bugün Amerika yıllık enflasyonu yüzde dokuz açıkladı.
Vermeyecek. Evet. Ya bizimki yüzde yüz elli olsun fark etmez.
yüzde dokuz açıkladı.
Biz dayanıklıyız. Biz Türk'üz abim ya.
yüzde yüz
Biz Türk'üz abi, yani yüzde yüz elli olsun, yüzde iki yüz olsun hiç önemli değil. Dayanıklıyız. Peki tepedekiler dayanıklı mı? O yukarıdakiler var ya Çan Kulesi'nde. Yok yok yanlış söyledim. Beş tepedekiler. Onlar dayanıklı mı? Onlar nedense ödün vermiyorlar. Onlar lükslerinden, şatafatından asla ödün vermiyorlar. Biz de vatandaşımız bizim dayanıklıdır ya. Ver küsküyü, ver coşkuyu.
elli olsa bile fark etmez, yüzde yüz seksen olur yani.
yirmi sene sonra görüşelim.
Tamam abi.
Bunlar abi herhalde Hacivat'tan haplanıp geliyorlar.
Ne, neden Hacivat'ta ne var?
Haplanıyorlar herhalde diyorum. Kafaları iyi.
Arkadaşlar süt ve süt ürünlerine yüzde kırk altı zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi dayı gibi cevap vereyim. Yemiyoruz. <laughs> Yemeyeceğiz.
Arkadaşlar bu kadar ya, çok uzatmayacağım. Hakikaten yani enteresan, enteresan insanlarla her gün bu insanlarla biz karşılaşıyoruz. Bazen biraz sert geçiyor, bazen sinirleniyoruz, bazen de böyle gülüyoruz. Neyse, bugünkü röportaj arkasının yorumlaması bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın. Biraz da vicdanlı kalın ya. Yani genel anlamda söylüyorum vicdanlı.